Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayalım. Arkadaşlar, yeni imajım nasıl? Gayrı kırmızı şapka boğat değildi değil mi insanı? Şimdi gidiyordum şöyle. Lan dedim, kırmızı şapka, kırmızı şapka dedim. Biraz da yeni imajımla dedim. Bir şapka alayım şöyle genişte dedim. Arkadaşlar dedim, değişiklik görsün. Ne her zaman aynı, her zaman aynı dedim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, değişiklik olsun diye yeni aldım. Çok güzel. Tepesi de havalandırmalı. Arkadaşlar bakın. Gezmeye devam. Yeşillik içinde. Arkadaşlar. Arkadaşlar ee, siz yorumlara yazın. Eğer şapka oldu derseniz bunu giyeceğim. Yoksa eski şapkayı giyeceğim. Ben sizler için ee, değişiklik olsun diye hep aynı, hep aynı. Ne bu dedim. Aleyküm selam dayı. Ondan sonra değişiklik olsun diye giydim. Aleyküm selam. Ama bayağı da etkisi oldu ha. Öbürü sadece ensemi şey diyordu. Bu <coughs> hay be. Ferdi Tayfur gibi adamım be. Allah esirgesin. Allah özelmiş de yaratmış be. Şöyle. Amin. Oo. Arkadaşlar, yemin ediyorum bir güzel oldu. İnanır mısınız? Şöyle şapkanı şöyle bir bağ yaparım. Ondan sonra motorda ne giderken ha hiç düşme. Öbürü düşüyor diyor. Bana ne yazdan bahardan, bana ne kar.
Oh ama güzel oldu ha. Vallahi şu yanları ne koruyor. Ne olacak ya? Öbürünü giyiyordu. Hiç. Sadece ön tarafı şey diyor. Arkadaşlar çok aradım. Çok aradım. Şansımdan bu bir tane kalmış. Mağazada. Mağazacıya dedim. Bana dedim bir şapka ver ki dedim şu etrafımı ne de korusun dedim. Yazıda yabana çok dolanıyorum, ben dağcı adamım dedim. Ben YouTuber'ım dedim. Abi diyor. Biz diyor seni diyor. Biz diyor seni takip ediyor diyor. Seni izliyor diyor. Gittiğin yerleri diyor. Halkı diyor bize diyor güzel aydınlatıyorsun diyor. Güzel yerler geziyorsun diyor. İşte öyle. Gel gel. Devam. Abi de gözlük olsaydı tam böyle turist gibi olur, artist gibi olurduk be. Arkadaşlar aynen o güzel bir yere denk geldik. Yo, o. Bura nereymiş? Ko. Güzel bir güzel bir parka denk geldik. He, şöyle. Gene. Bura neymiş? Ne yaptılar? Oturmak için güzel araziymiş. Arkadaşlar gezimize devam ediyoruz. Bir parka giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Melik Gazi Mercan Parkı. Yapılışı iki bin on, iki binmiş arkadaşlar. Burası Mercan Parkı'ymış. Oh. Aha otobüs durağına ya. Lan bura ne? Ha. Otobüs durağı. Gidelim bir yere oturak ya. Şöyle etrafı etrafa gelelim.
Şöyle etrafı bir gezek de şöyle güzel bir bak bulsak otursak. İyi, şura boşmuş. Şurada bir cami var. Mercan Parkı'ymış bu. Mercan.
Kilim ameliyat oldum yalan. İçi yarıldı. İçi konuşturuyormuş adamı. Tabii. İçi nasıl?
Arkadaşlar güzel bir park bulduk. Gidelim orada bir yarım saat oturalım. İyi ya, şu şeyden kurtulduk ha. Güneşten. Hem omuzlarımız. Oo. Ah. Maşallah canım. He, otobüs şuradan gidiyor. O zaman o zaman buradan nerede durak var? Arkadaşlar şöyle etrafı bir dolaşalım bakın. Bayağı da geldik ha. Cami var. Kaç dakika olmuş? Sekiz dakika. Otobüs mü geliyor? Yok. Kamyon. Emine B M C. Herif de esniyor. Bir ciğere yakalım ya ama. Arkadaşlar dağlardan indik. Ciğereye başladık ya. İnan ya, bu ne ya? Bu ne ya? Bana ne yazdan bahardan. Koca kal.
Oo. Vallahi şöyle şuradan da şöyle bir tane şey yaparız. Motorundan gidecek bile. Arkadaşlar ee, görüşürüz.